Şimdi Kayserili varmış o zaman. Kayserili fıkrasıyla başlayalım çocuklar sohbete. Şimdi Kayseri'ye bir papaz gelmiş çocuklar. Böyle bir küçük çocuğun birini çağırmış. Burada demiş kilise var mı? Ne yapacaksın demiş çocuk. Ben papazım demiş. Orada ibadet edeceğim. Var demiş. Hadi göster evi. Çocuk dönüyor dolaşıyor. İşte demiş kilise burası. Papaz dönüyor çocuğa. Pazar günü müsait olursan gel diyor. Burada seni cennetin yolunu göstereyim. Yani Hristiyanlık propagandası yapacağım. Ne, ne diyorsun demiş çocuk. Pazar günü müsait olursan gel burada demiş. Seni cennetin yolunu göstereceğim. Ula koca papaz sen kilisenin yolunu bulamadın ben göstereyim. Cennetin yolunu nerede bulacaksın sen demiş. Kayseriler böyle. Bir de Karadeniz'den anlatayım. Karadeniz'de de var. Birisi de balık yemeye oturmuş. Bu balığın demiş bir özelliği vardır biliyor musun? Yok bilmiyorum demiş. Kafasını yiyen çok zeki olur demiş. Vermiş kafalarını ona, gövdeleri yiyor iki tane gövdeye. Seni kafayı sıyırıyorsa ya beni aldattın demiş. Benim mideme bir şey gitmedi. Gördün bak anında zekanın tesir etti akıllandın demiş. <laughs> Şimdi çocuklar ben Denizli Tavas'tan, Denizli'den. Şimdi şöyle başlayalım. Bu Risale-i Nur eserleri eskiden çok e, matbaa basmıyordu. Teksir makinesiyle çıkıyordu. Kitap bulmak çok zordu. Ahmet Feyzi abi bizim Çamlık'ta, şey, Selçuk'un yanında söylerdi bize. Bu kitaplar derdi saklayın. Bir tanesini bırakın dışarıda derdi. Biz hapsolacağımızı bildiğimiz halde e, muayyen günlerde ders tayin eder, derslere devam ederdik. Mesela sözleri çıkardık değil mi? Sözleri bitirdik mi onu sakladık. Evlerimiz kerpiç ev böyle pençeler tahtaları çıkar, kerpiçleri oyardık, kitapları saklardık böyle. Üstüne su bardakları falan koyduk. Emniyet kuvvetleri geldi mi bir kitap bulurdu yani. Diğerlerini bulamazdı. Sözleri okuduk. Sözleri bitirdik mi onu saklar, lemalar, mektubada sırayla böyle şey yapıyorduk. Bizim Ayrancılara girişte, ben Ayrancılar'da oturuyorum. Girişte sağ tarafta bir, metre, bir kilometre veride bir karakol vardır. Hala o karakol var. Jandarma Kapıkaya Karakolu diye yazar. O karakol komutanı söylemişler, kim söylediyse, işte Denizli Tavas'tan Musa Risale okuyor, ev toplantı yapıyor. Hoca Efendi gelirdi, Fethullah Hoca onu Yaşar Tunagür Hoca buraya tayin etmişti. Onu ben <clears throat> cuma günleri köylere götürüp hocalardan izin alır, vaaz ettirdim camilerde falan. Böyle şikayet etmişler. <coughs> Bir gün üç tane jandarmayla bizim evi bastı bu. İçeri girdi, baktı masada bir kitaba bir baktı, Said Nursi, ha tamam dedi, ben bunun için geldim dedi. Aldı kitaba, üç tane jandarmayla beni karakola götürüyor. Bir iki kilometre karakol mesafe falan.
Şimdi o arada yolda giderken komutanım dedim, bu Müslümanlar ne zaman kurtulacak sizin elinizden dedim. Yahu dedi, biz dedi seni camiden mi götürüyoruz dedi. Evlerde toplantı yapıyoruz, onun için götürüyoruz dedi. Ya insaf be komutanım, bir biz mi toplantı yapıyoruz dedim. Gel bak kahveye dedim. Dört kişi kağıt oynuyor. Dört kişinin kafası uzanmış seyrediyor. İşte bir toplantı dedim. Hele barları, pavyonları git, ne kadar insan toplanıyor. Hele spor sahalarına git dedim. yirmi kişi top oynuyor. Top nerede? yirmi bin kafa orada dedim. Top nerede? yirmi bin kafa orada. Bu kafalardan niye götürün bir de Kur'an tefsiri okuyan kafalardan götürüyorsunuz? Siz Müslümanın düşmanı yapıyorsunuz dedim. Yok dedi. Bak sana ispat edeceğim dedi. Perşembe gün bizim Tepeköy pazarıdır. Kalabalık bir pazardır böyle. Herkesin gelip geçtiği yere dedim bir adam oturacağız. Sakallı, sarıklı, cübbeli, şalvarlı dedim. Eline bir saz vereceğiz dedim. Saz çalıp türkü söylüyor. Sen veya senin gibi bir emniyet görevlisi bunu gördüğü zaman ne der? Var ol, sağ ol, aşık der geçersiniz dedim. Adam aynı, adamı değiştiremedik. Sazını sakladık, eline bir Kur'an verdik. Kur'an okuyup etraftakiler Kur'an'ın manasını anlatıyor. O anda gördüm hocam yürü karakola irtica hortlamış pazarda diye. Adamı götürü gidersiniz dedim. E adamı aynı, adamı değiştirmedik, malzemesini değiştirdik. Bunun manası ne? Hürmet saza, hücum Kur'an'a. Böyle olmuyor dersen böyle bir adam oturtalım. Evvela bir saz vererek deneyelim. Bir de Kur'an vererek deneyelim. Sen de sivil elbisen giy gel kontrol edelim dedim. Yaşlı bir jandarma komutanıydı. Hakikat böyle oluyor diye kendi de itiraf etti. Ve beni şunu söyledi. Oğlum bak ben seni şimdi dedi karakola götürüyorum. Zabıt tutacağım. Ya Torbalı cezaevine gideceksin ya Buca cezaevine gideceksin dedi. Ama sen dedi düğün evine gider gibi gidiyorsun. Hiçbir dedi merakın yok. Niye merak etmiyorsun dedi. Komutanım bak ben niye merak etmiyorum dedim. O senin elindeki kitabı yazarı Bediüzzaman Hazretleri'nin Risale-i Nur'dan bir cümle söyleyeceğim. Sebep sırf zahiridir. Yeryüzünde ne kadar sebep görürsen hep zahiridir. Perde arkasında o rolü oynayan Cenab-ı Hak'tır dedim. Mesela bir ağaç mı görüyor? Bak bir meyve geliyor. Rengi gözün hoşuna gidiyor. Kokusu burnun hoşuna gidiyor. Tadı ağzın hoşuna gidiyor. İçindeki bed-, e, vitamin bedenin hoşuna gidiyor. Peki bu odun ne bilir benim hangi koku burnumun seveceğine? Ölmüş bir fare kokusu gibi olsa o meyve yer miyiz? İstifra ederiz dedim. Komutanım şu senin saçından bir tel yere düşse dedim. Annen alıp yerini takabilir mi? Takamaz. Peki bir tek tel saçı yeri takamayan anne, karnında seni görmeden nasıl el, ayak, göz, kulak, ciğer, böbrek, bağırsak, mide kor, onları yapan Allah'tır. Anne baba zahiri sebeptir dedim. Aynen bunun gibi misalle anlatıyorum anlasın diye. Beni karakola götüren zahiri sebep sensin. Esas beni karakola Rabbim götürüyor. O istemese sen beni yerimden kımıldatamazsın dedim. Peki Rabbim beni niye karakola? Rabbim beni imtihan ediyor. Ben nurcuyum, Risale okuyorum, etrafa kitap dağıtıyorum dedi ama bakayım ben bunu bir karakol korkudayım, ben böyle bir şey yapmıyorum deyip inkar mı edecek?
Hizmetini karakolda da mahkemede müdafaa mı edecek diye Rabbim beni imtihan ediyor. İşte biz bu imtihanı kaybetmeme için idam sehpasında gitsek her gelenin Allah'tan geldiğini iman ettiğimiz için düğün evine gider gibi neşeli gidişimiz bunun içindir dedim. Yalnız komutanım bizi üzen bir şey var, onu söyleyeceğim. Gene bir misalle anlasın diye. Ne o dedi. Ben dedim bir yerde oturuyorum, bana bir tokat geldi dedim. Şöyle baktım tanımadım biri, fazla zoruma gitmez dedim. Ama şöyle bir baktığımda tokat vuran oğlumsa dedim çok zoruma gider. Aylarca ben onu kucağımda büyütmüşüm, ekmeği yumuşak gelen onu yedirmişim, sert kabuklarını kendim yemişim. Böyle bir evlattan şefkat beklerken tokat yersem çok zoruma gider. Sen de zoruna gider değil mi komutanım dedim. Senin oğlun sana tokat vursa dedim. E tabii dedi. Aynen bunun gibi dedim. Beni karakola götüren bir Ermeni, Hristiyan, Yahudi, Mecusi olacak zoruma gitmez. Gavurdur bir Müslüman İslam'a hizmet ediyor, karakola götürüyor. Komutanım aç nüfus kağıdına, komutanın dini İslam. Buyurun benim nüfusa, benimki de İslam. E, İslam yazan komutan, İslam yazan birini İslam'a hizmet ediyor diye karakolu, işte çocuğun tokat vurması gibi bizim zorumuza bu gidiyor. Gavurun biri beni karakola götürse hiç zoruma gitmez dedim. Ulan çocuk benim de zoruma gitti bu, ben sana hapsettirmem dedi. <laughs> Torbalı bir telefon etti. Yok dedi komutanım, evet dedik dedik aradım dedi. Küçük bir kitap buldum dedi. Anlattıkları değil falan. Komutan telefonda demiş, e, kitabı jandarmanın biriyle gönder, kendini serbest bırak demiş. Oğlum hadi dedi, seni serbest bırakıyorum. Komutan kitabı istiyor dedi, jandarma biri göndereceğim dedi falan. Benim bu e, anlattığımda çocuklar, Ayrancılar köydü. doksan birde belediyeli oldu. Ben bir hafta sonra baktım komutan karakoldan geliyor. Biz dedim devamlı yanımızda kitap gezdir. Bir küçük sözler aldım yanıma. Baktım komutan, komutanım dedim. Ben senin yanına geliyordum dedim. Ne o dedi. E, geçen hafta bizim ev basıp bir kitap bulup bana götürmüştün ya. Evet. Şimdi bize kitap bir daha geldi. Okuyacağız mı, karakola mı getireceğiz? Seni sormaya geliyordum dedim. <laughs> Gel dedim, muhtar odasından bir telefon açalım dedim. Muhtar odası vardı, oraya girdik. Komutana açtı. Komutanım dedi, geçen hafta bir ev basıp bir kitap bulup kendini serbest bırak kitabı gönder demiştin ya, o vatandaş şimdi benim yanımda. Bize kitap bir daha geldi, okuyacağız mı, karakola mı getireceğiz dedi. Ben ne yapayım dedi. Komutan telefonda demiş ya ben o kitabı okudum, içinde zararlı bir şey yok. Sonra da Ankara'da basılmış, İzmir'de satılıyor. Sen bir köyde yakalayın, bırak okusunlar demiş. Hadi oğlum okuyun dedi, bıraktık geldik.